Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber yeniden karşınızdayım. Sosis Adam ve Buzz'la beraber hile gibi kupa kasacağız. Bu arada arkadaşlar böyle dememin sebebi biz Erhan'la beraber birazcık denedik. Bu iki karakter arkadaşlar bu map'te ölmüyor. Map'i şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, map'imiz bu şekilde. Ortada aşırı güçlü oluyoruz. Yani geleni geçeni tekliyoruz arkadaşlar. Takımlar bizden korkuyor o derece. İlk maçımıza geçmek istiyorum. Göreceksiniz zaten. Abartıyorum gibi gelecek ama hiç abartmıyorum arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz.
Parçalıyoruz. Ben şu an zaten serideyim.
Kupalarımız bu arada aşırı yüksek. Yani ona rağmen böyle yapıyoruz. Hele düşük olsak yani rakipleri hiç düşünemiyorum.
Bolca bo var bu arada. Her takımda bo var.
Yukarıya bir çıkalım. Alalım onları.
Çıkalım.
Sen onu al, ben şurada fazla varsa. Çok güzel 3 tane var.
Tamam. Gayet iyi. Ben aldım bunu. Yaklaşalım şöyle ortaya doğru. Özelliğimi basacağım, seni bekliyorum.
Erken basma aynen.
Bo yerimi gördü bu arada. Altta da bir tane bo var. Ultimi kasmaya çalışacağım şöyle şurada.
Sen kas. Kasarsan öyle gireriz. Evet arkadaşlar, birazcık taktikle oynuyoruz.
Şu anda ultimi kasıyorum. Solunda adam var. Görmeye açayım mı?
Yok yok, açma açma derken.
Oynadım ona. Buralara bomba koymuş.
Oho, yani öyle bir
Gayet mantıklı oynadı. Gayet mantıklı oynadı ama
yere koymuş ki. Bu arada buraya biri gelir mi acaba?
o güzel fight çıktı oralarda.
Şu iki enerji almak istiyorum.
Çıkarsan sağdan güzel olur. Tamam, şu an iyi konumdayız.
Oo, bu arada mayın koydu. Bence daha girmeyelim oraya.
Patlatayım mı mayınları?
Umarım ölmezsin.
Çok yakına koymuş derken kalkanım vardı.
Aslında şu anlık benim yerim güzel arkadaşlar.
Mayın daha var.
Aynen öyle.
Biri şurada galiba. Evet. Patladık. Çok fazla mayın koyuyor adam ya.
Şurada Shelly var mıydı?
Şu an yok.
Altında.
Hayır.
Ha.
Bunlar bayağı attılar. Ultimi kasmaya çalıştım. Üstümde de adam var. Evet, ultimi kastım şu anda.
Şu alttaki. Oho!
Ben de onu attım. Çıkar mıyız oradan? Gayet iyi. Gayet iyi. Süper.
Sana can da veriyorum. Bana yakın oyna.
Şunlardan ulti kasmaya çalışacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Buzz bize geldi. Geldiğine pişman ettik onu. Çok rahat bir şekilde tekledik.
O da ölecek. Gayet iyi.
Tamam, onu da öldürdüm. Ben de seni koruyacağım.
Özelliğimi de açtım bu arada.
Koruyorum ben de seni. Gel bana doğru. Bana yakın oyna derken.
Alırsın sen onu.
Patlatma, patlatma. Hayır, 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 hayır.
Sosisin var mı? Diğer adam yukarıda, gördün onu.
Hayır, hayır.
Dikkat et.
Evet.
Sağlık olsun. Yani biz girdik adamlara.
Evet arkadaşlar, çok agresif oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. Asla pusmuyoruz. Pusanlara da lanet okuyoruz arkadaşlar. Pusmayın yani. Bazen kötü şeyler hak ediyorlar pusanlar.
Diğer takım çok pasif kaldı. O yüzden böyle oldu biraz da. Biz arada kaldık. Yukarıdaki tek kutuya sen git, ben aşağı gideyim bence.
Olur ama yukarıdaki...
Da tam tersini yapalım. Tam tersini yapalım.
Aynen. Ama seni öldürecekler, ben sana söyleyeyim.
Şöyle hızlıca alalım bunu.
Öldüm ama enerjiyi aldım sana.
Söylemiştim öldüreceklerini.
Sorun değil, ultimle dolmak üzere.
Şurada kutu var mı? İyi var, orada yok.
Bu arada enerji vermememiz gerekiyordu.
O enerjiyi vermedin ama yine vermiş oldum bence.
Ya sorun değil. Sorun değil.
Burada kötü yerde kaldık birazcık. Buzz 6 oldu.
Ultim kalsın bu arada. Onlardan intikamımı alacağım ben birazdan, hiç sorun değil.
Basacağın zaman beraber basalım derken.
Bastım bile. Hiç beklemeyeceğim ve o da öldü. Açtım ortayı.
Oo, Buzz varmış, Buzz önümdeymiş.
Primo, orada Primo'ya girer miyiz?
Sıkışacak.
Kötü bir ulti attım.
Primo'yu sıkıştırıyorum. Primo ölecek, merak etme.
Ortaya bir tane boğa girdi bu arada.
Primo an itibariyle ölü.
Tamam, gayet iyi. Of, orada fena fight çıktı. Ben de burada bir şeri kestim ama çok sıkıntıdayım.
Geliyorum. Yapma be.
Tamam. Yine problem yok. Görüşüm var benim.
Hayır hayır, Tara da görüyor.
Basacağım onu birazdan.
Tara da görüyor.
Buzz bütün görüşlerini kullandı. Şu an avantajlı olan biziz. Bunlar ne kadar farkında olmasa da avantajlı olan biziz şu anda. Evet, yine kestim onu.
Hadi öldür onu. Çok güzel.
Buzz'ın da canı az ama kimse oynamıyor adama nedense. Hani Bo hiç oynamıyor adama.
Buzz bana gelebilir bu arada.
Sana gelirse kesersin bu arada. Sorun değil.
Şu anlık tehlikedeyiz. Hazırda bekliyorum.
Doğacak arkadaş zaten. Şimdi yerini anlarız. Evet. Oynadı onları. Yukarı oynayalım mı artık? Basıyorum özelliğimi. Bastım.
Ben de Buzz'a oynuyorum.
Şurada bir tane Bo kestim.
Oo, yine mayınlara takıldık. Çok güzel. Buzz da mayınlara takıldı.
Canı az. Ultisi hasar verdi. Adam sol altta.
Beni görüyor bu arada. Tüm özelliklerini kullanamamış demek ki.
Evet, bir tanesi kalmış. Ya da 4 tane özellik girmiş olabilir maça. Bence öyle yapmış. 4 özellik girmiş olabilir.
Gelirsen eğer alabiliriz.
Antivit sayesinde.
Umarım hızlı gelirsin.
Görüşüm var bu arada. Birazdan kullanacağım. Ben bunu oynadım. Dondurdum. Sen de kalanı.
Bilerek kesmiyor. Birazdan kesecek. Evet, ikinci olduk.
Son saliseyle evet. Sağlık olsun diyoruz.
Orada sosyal olmuş olsaydı onu kesecektim. Sıkıntı yok. İkinci olduk. Gördüğünüz üzere kazanma serimiz devam ediyor. Asla kırpma bir şeyler yapmıyoruz arkadaşlar. Bizde kırpma olmaz, neyse o. Kaybettiğimiz maçları da zaten koyuyoruz.
Orta bomboş bu arada. Bir şey diyeyim mi? Altta bence vardır kutu. Alta bir bak sen. Ben soldaki kutuyu alacağım.
Soldan alta da inersin o zaman.
Tamam.
Bir tane varmış.
Olsun, 3 kutuyla gireriz yani. Sorun değil. Şunu da alacağım gidip.
Evet, burada bir Miko var. Direkt bana oynar gibi yaptı.
Alabilir misin?
Keseceğim ben bunu. Evet, öldü. Gayet iyi.
İyi, güzel. 2 tane enerji vermiş oldu.
Özelliği basıyorum, ortaya giriyoruz hemen. Tık bastım, girdik ortaya.
Tehlikeli birazcık ama.
Evet, hiç sorun değil, ultim var. Şu an hiçbir şeyden korkmuyorum derken onun kafasına direkt çöktüm ve öldü. Edgar'ı da çökeceğim hemen.
Ben de birini tekledim. Hadi.
Edgar'ı da kesiyorum derken kalkanı varmış. Ama ölecek. Kaçamaz bizden. Evet, 3 takım kaldı.
Çok temiz.
Herkesi biz kestik zaten.
Aynen öyle.
<laughs> Buzz var bir tane. Özelliği basacak, ortaya girecek muhtemelen.
O baza gireceğim.
Evet, bastı özelliğini.
Hadi Buzz gel bakalım bana.
Shelly'e dikkat. Shelly'e dikkat.
Çok güzel. Miko yine ölmeye gitti.
Basıyorum özelliğimi. Daha gelmedi ama bir saniye.
Oo.
Sağlam hasar.
Arkadaşlar bu Shelly'nin gücü ne ya böyle? Üçüncü olduk yani bu maç bizim hakkımızdı.
Evet, ultimi daha atamadım.
Biz herkesi kestik. Gördüğünüz üzere 2 killimiz var. Yani takımları biz öldürdük. Sıkıntı yok. Devam edelim.
Sağlık olsun diyoruz.
Kaçıncı maçımız oldu bu arada?
Vallahi bu 4 galiba ya.
Biraz daha devam ederiz. Sıkıntı yok.
Flash'ın mı açıldı?
Aynen. Kapatalım hemen.
Yine sıkıntı takımlar var. Yok değil yani. Biraz uzak başladık. Yanımızda kutu da yok. Aşağı doğru devam edeceğim.
Hızlıca bir taneyi alıyorum. O maç bizim hakkımızdı ama Shelly cidden ultili hele.
Ortaya direkt Rico ile Buzz girdi. Beni sıkıştırdı adam. Fena sıkıştırdı hem de.
Ortaya girmesem mi?
Öldüm. Yani iyi sıkıştırdı adam orada.
Ben gitmeyeceğim ona.
Kesti beni.
Şöyle yukarıya çıkacağım. Belki bir tane kutu bırakmışlardır. Bırakmamışlar. <laughs> Aç gözlü adamlar hepsini almışlar.
Ne var ne yok süpürmüşler abi.
Çok fazla aç gözlüler. Oo, çok az canı var ama uzaktan vuramıyorum.
Gireceğim ben.
Dikkat et.
Yani bol sayesinde görüyor yerimi. Dynamike derken buradan çıkmayı başardım.
Korudum seni. Gel sana vurayım.
Vurmana gerek yok şu an. Gerek yok. Şu anda görüşüm yok. Alt kısımdalar. Derken bir hasar yedim. Oraya mayın bırakmış.
Oo, Buzz bana oynadı derken ölmezsin umarım.
Yok, ben iyiyim şu anda. Şu anda yerimiz. Sol altta Rico var. Sağ altta Bo takım var. Senin sağında da Buzz vardı. Takımın yerlerini biliyoruz yani şu anda. Rico öldü bu arada. Muhtemelen oraya oynadılar.
Özelliğim gitmiş mi bakıyorum. Özelliğim gitmiş maalesef.
Çok sorun değil. Menzilime girdi. Keser misin onu?
Kesemem. 6 yazıyor kafasında. Bende 0 yazıyor.
Mayınlara patlamamam lazım. Benim de oynayamıyorum şu anda oraya. Oynadım ve patladım.
22. Hadi.
Ölmedi ve biz arada kaldık.
Güzel.
Yani yine biz oynadılar.
Hayır hayır, çok güzel değil. Çok güzel değil.
Rico maçın başından beri özellikle bizi darlıyor.
Hayır ya Rico cidden arkadaşlar yani karaktersiz bazı insanlar.
Evet.
Kesme yok arkadaşlar, biz de devam ediyoruz.
Dördüncülük almışız. Bu son maçımız olsun o zaman.
Aynen öyle.
Win'le kapatalım bu videoyu.
Umarım.
Hani videoya göre arkadaşlar çok garip bir şekilde video çekmediğimiz zamanlar hani mükemmel maçlar dönüyor ama video çektiğimiz zamanlar hep böyle talihsizlikler, şanssızlıklar oluyor. Çok garip bir şekilde. Böyle yani. Özellikle kazanma seri gitti.
Diyor özel rakipleri çok sağlam atıyor herhalde.
Evet, o da olabilir.
Şunu hızlıca alabilir miyiz? Yani nereden bildin?
Çin'e doğru herhalde.
Cidden bu da mı görüyor acaba?
Primo geliyor. Benim ulti kasmam lazım birilerine.
Altta Daryl yok muydu?
Onu alırız bence derken kötü oldu abi. Hep biz oynuyorlar ya.
Ya hayır.
Şu Dynamike kesmemiz lazım. Açsam mı özelliğim acaba?
Cidden görüyor gibi düşünüyorum artık yani arkadaşlar, resmen görüyor.
Burada çıkmış. Yukarıda birileri var. Oradan bir ulti kasmaya çalışacağım.
Yani Dynamite'la ortaya girmeyi nasıl cesaret ediyor? Cidden helal olsun.
Öldü galiba.
İntikam aldım.
Cesaret hayat kurtarmıyor ne yazık ki.
O takım arkadaşı değillermiş bu arada. İki kişiyi kestim ama birbirinden farklılarmış.
Yukarıda bir takım var. Onları ben sokmayacağım yukarıdakileri.
Ben de buraya kimseyi almayacağım.
Burada bekleyeceğim ben şu anlık. Bana dönüyor adam. Ya saçma sapan sallıyor oralardan bu arada.
Güzel. Aşağıda çok güzel fight çıktı.
Acele etmeye gerek yok.
Kimseyi almıyorum zaten.
Girdim derken skill'lerim blokladı ya. Nefret ediyorum şu olaydan. Oo, kötü oldu. Bekle beni istersen geleyim. Beraber açarım ortaya oynarız.
Şuradan şöyle geçeyim. Hızlıca girersin.
Açtım şu anda.
İyi bari bizi oynamamışlar.
Onu keseceğim. Ona çok sinir oldum ben. O beni kesmişti çünkü. Şöyle bir yatıracağım onu aşağı.
Hayır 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 hayır. Cidden Dynamike aşırı tehlikeli ya.
Ve ikisini birden blokladım. Tekrar onu bir blok atamadım. Zıplattı beni. Sosisim de var. Çok bir problem yok. O ölecek hatta. Gayet iyi. Winimiz geliyor. Winimiz geliyor. Güzel hasar atıyor bu arada. 4 olmasına rağmen çok güzel hasar atıyor.
Bizde yani win. Ben buradan vermem. Arkadaşı yok mu onun? Arkadaşı da olsaydı keşke.
Evet, güle güle.
Videoyu çok güzel kapatacağız sizlerle beraber.
Gayet güzel win aldık.
Şöyle kupalara da bakalım. Destansı bir şey geldi mi? Gelmedi tabii ki de. Evet arkadaşlar, çok temiz bir şekilde kasmış olduk. Şöyle şunu da açayım, belki bir şey çıkar. Çıkmadı tabii ki de arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp kanala abone olarak destek olursanız çok güzel olur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.